Alo. Alo. Merhaba efendim. Efendim evet buyurun efendim. İnternet evet. Hangi hangi efendim e, bir dakika pardon. Bir dakika özür dilerim. Bir dakika. Ee, buyurun efendim.
Evet, tabii ki. Müsaitsiniz değil mi?
Evet evet mesela efendim hangi e, ülkede arıyorsunuz?
Almanya.
Eh, e, buyurun efendim buyurun baş üstüne. Buyurun.
Evet. E, bu videonuzu falan gördüm de bu tüy yok falan olarak.
Evet evet sayın abi. Evet abim benim.
Bunun için bilgi alacaktım ben.
E, tabii şimdi bu tüy, e, tüyo kardeşimiz sizin e, hem hem Almanya'dan hem yurt dışından isteyen e, efendim işte yurttaşlarımız var. Bunu biz İstanbul'dan genelde göndertiyoruz da bizim e, şimdi öncelikle bu ürün e, dünya piyasasının en iyi tüyok e, edici losyonudur. Yalnız bizim biraz eksiğimiz var. Biz bunu
Ee, şöyle bir şey sorayım. Yok, zaten onu falan dinledim, baktım öyle gördüm.
evet.
Bunu denemek istiyorum onu.
Evet.
Yani bu Almanya falan gönderebiliyor musunuz ya da
Almanya'ya inan kardeş e, şu anda gönder. Siz e, pardon efendim aslen siz, siz efendim nerelisiniz? Aslen nerelisiniz?
bir dakika sesiniz kesiliyor tam olarak.
Pardon efendim siz, e, siz efendim aslen e, aslen nerelisiniz?
Bir daha söylüyorsunuz sesiniz
Siz siz e, aslen efendim nerelisiniz? Aslen.
Aslen
Evet. Nerelisiniz?
şeyde Almanya.
Tam biliyorum biliyorum Almanya'dan arıyorsunuz. Aslen Erzurumlusunuz, Adanalı mısınız, Diyarbakırlı mı?
Ha Mardinli.
He Mardin'i, Mardin merkez he, he kardeş baş göz üstüne. Şimdi e, biz bu ürünü e, Türkiye genelinde satışını yapıyoruz. Avrupa'da da tabii bunu isteyen var. Değil yok. Tek sorun e, bizim şey olarak bizim hani şu anda Avrupa'ya yurt dışına direktmen kendimiz efendim işte şey yapamıyoruz işte biz direkt hani şey işte gönderemiyoruz direktmen.
Evet.
Biz bunu ancak yani senin Mardin'de olur, senin İstanbul'da olur. Bir yakını bir tanıdığı şayet e, Almanya'ya gelmeden önce getirir. Şu anda bizim o gönderme imkanımız yok. Şu anda yok. Yani Allah kısmet ederse bir çalışmamız var. Bir, bir iki ay sonra güzel bir çalışma yapacağız inşallah.
İnşallah abi.
Evet.
Ee, bunların Fiyatları tam olarak ne kadar daha?
Ya fiyatları zaten internette yazıyor. Biz e, zaten yazmışız hani euro fiyatı yazmışız normal e, yurt dışına. Artı Türkiye içinde fiyat yazmışız. Fiyatı aslında sorun değil. Fi- fiyatı sorun değil aslında. He.
Evet.
He.
Ee, onun e, nasıl yapabiliriz ki?
Hı.
Bu aralarda en az bir iki ay, bir iki ay var.
E işte bizim de eksiğimiz kardeş.
Benim abim falan mesela Türkiye'ye gelecek.
E, he.
Abim Türkiye'ye gelecek ama o da bir iki ayı var daha.
Peki isminiz neydi? İsminiz neydi?
İsmim mi?
Evet, isminiz isminiz.
Mehmet.
Efendim?
Mehmet Mehmet.
He. Tamam işte Mehmet Bey, inşallah hani Allah'ın izniyle biz e, kısa süre kısa sürede biz de e, firma olarak hazır olursak e, belki direkt gönderme imkanımız olabilir. E, peki sizin tam efendim adresiniz ne? Zaten şu anda ben sizin telefon kaydını ben zaten şey şey zaten e, şey yani kayda alıyorum. Siz tam yani e, adresiniz ne? Adresi alabilir miyim?
Ee, şimdi şöyle olsun, ben zaten tam garan, e, garantileştirdiğim zaman ya da e, Türkiye'de bir şey ayarladığım zaman ben sizi ararım.
E tamam yok. Siz Almanya'nın hangi şeyinde kalıyorsunuz? Hangi e, yerinde kalıyorsunuz?
Larda.
Efendim?
Almanyalar. Fransa'nın sınırına yakın.
Ha efendim Almanya'nın hangi semtinde yani eyaletinde?
Lar, lar.
Hellar diye tamam.
Lar diye geçiyor.
Anladım anladım Mehmet Bey. E tamam Mehmet Bey. Şu anda e, bizim o eksiğimiz var. İnşallah biz gideriz veya sizden birisi de artık e, Diyarbakır'a veya İstanbul'a Türkiye içine gelen varsa gelen varsa o zaman sizinle görüşelim. Bu benim telefonum. Firma sahibim. O hani internette o tanıtımını yapılan o konuşan şahıs da benim Abdullah Kızılay. Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'da kalıyorum.
Evet, evet, sesin, sesinizden anladım.
Ee, ee, e, Kürtçe biliyorum.
Ee, Kürtçe biliyorsunuz değil mi?
Zanım zanım çoğunu zanım. Ez Kurmancım.
E, o zaman Kurmancı zanım şimdi o zaman işte ser Türkiye, Türkiye mi keymehneki.
Eri Roma Türkiye'de kime senin Türkçen iyi değil. İşte bir izah xude em minki em bir izah xude ki ke mastiya me izna xude amana em hal bikin bir izna xude em bişinin okey yani da artık yani Germany da artık e, şey şey Espanya em bişinin her deri bir izna xude.
Ya
He.
böyle böyle inşallah zi ami legiti kemasi hotsi oldu.
He.
Biz xwazi hakam İstanbul'da deverek ayar bikim.
He.
Zi telefonu bidim zaten.
Hani ew kan havale mehame ana e, mugo havale mehame ana em em rasti bêjin terî ev ilacê pora û senaturele viya ji Hollanda, ji Fransa, ji Almanya yani pir insan kullanmış ki memnun var tek sorun em emin ki sıkıntına emin ki sorun morne me biz na xwedê wan sonra aşmış bikin em ê
Böyle tefem kir Ama e, telefonatın hagi yulu kutu kutu te yani yulu
Her deng nana deng mıxtiya hoparlörê ja mıxtiya qayde loma ew heval mehme ana min bixwe mıxtiya qayde loma normalda ew dikin ji bo ez qayd ana normalda vî ürüna bixwe a min e van ürüna zanî ja bîzna Xwedê em ê daxit bikin ja ew kanê ev rica min ji te heye tu karî ji mer bi înternetê tu bi înternetê heke tu ew yaz kî ez ez ê pir memnûn bim înternetê yaz ki Hotmail, Facebook.
kutu Az Facebook'a qoydum.
Herê nana şu Facebook'ê ji xwe qayd bike Abdullah Kızılay. Ji xwe fotoğrafê min e Abdullah Kızılay bir iki üç ez ê qayd bike em wê da görüşmüş bibin. Tamam.
Çi bu az nagini mizin az bir şey müşteri.
E tamam soy isim çi ye?
Çi bu?
E, Mehmet.